Herkese merhabalar. Oran orantının ikinci dersinde doğru orantı, ters orantı ve bileşik orantıyı işliyoruz. Orantı çeşitleri. Doğru orantı. İki çokluktan biri çoğalırken diğeri de aynı oranda çoğalıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa böyle çokluklara doğru orantılı çokluklar denir. Uyarı. Doğru orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşitlenir. K sabit bir sayı olmak üzere x bölü y eşittir k şeklinde ifade edilir. Örneğin A ile B doğru orantılıysa A bölü B yazıyoruz. X ile Y doğru orantılıysa X bölü Y yazıyoruz. Bunları K'ya eşitliyoruz. Yani doğru orantılı ifadeleri bölüm olarak yazıyoruz. Soruda sadece orantılı diyorsa bu doğru orantılı anlamına geliyor. Örnek: bir öğrenci dört günde üç yüz soru çözebiliyorsa aynı kapasite ile on günde kaç soru çözer? dört günde üç yüz soru çözebiliyorsa on günde kaç soru çözer? X soru çözsün. Verilenleri böyle yazıyoruz. Gün sayısıyla soru sayısı doğru orantılı olduğu için, yani gün arttıkça soru çözülen soru sayısı da artacağı için burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yani çapraz çarpıyoruz. Bunu yaptığımızda dört çarpı x dört x eşittir on çarpı üç yüz üç bin yapar. Her iki tarafı dörde bölersek x'i bulabiliriz. X eşittir üç bin bölü dört, o da eşittir yedi yüz elli soru yapar. Bakın gün sayısı arttı. dört günden on güne çıktı. Soru sayısı da arttı. üç yüzden yedi yüz elliye çıktı. Örnek: A eksi bir sayısı B artı üç sayısı ile doğru orantılıdır. A dokuz iken B iki olduğuna göre B yedi iken A kaçtır? A eksi bir ile B artı üç doğru orantılıysa bunları bölüm durumunda yazıyoruz. Yani bölüyoruz. Bu orantı sabiti K olsun. Orantı sabiti değişmiyor, sabittir. A dokuz iken B iki alıyoruz. A yerine dokuz yazarsak dokuz eksi bir bölü B yerine de iki yazarsak iki artı üç.
eşittir. dokuzdan biri çıkarırsak sekiz. iki, üç daha beş yapar. Demek ki K sekiz bölü beşe eşit. Bu orantı sabiti değişmiyor, sabit. Yine B yedi iken A kaçtır diyor. Yine orantımızı yazalım. A eksi bir bölü B artı üç sekiz bölü beşe eşit. sekiz bölü beş. Buradan B yerine yedi yazarsak A eksi bir bölü yedi artı üç eşittir sekiz bölü beş olur. Burada içler dışlar çarpımı yaparak A'yı bulabiliriz. Çarpalım. Önce yedi artı üç toplayalım. on yapar. beş kere A beş A, beş kere eksi bir eksi beş eşittir. on kere sekiz seksen yapar. Eksi beş sağ tarafa artı beş olarak geçiyor. Sol tarafta beş A kalır. seksen artı beş seksen beş olur. Her iki tarafı beşe bölersek A sayısını bulabiliriz. A'yı on yedi olarak buluruz. Ters orantı. İki çokluktan biri çoğalırken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri aynı oranda çoğalıyorsa böyle çokluklara ters orantılı çokluklar denir. Uyarı. Ters orantılı çokluklar arasında x çarpı y eşittir k bağıntısı vardır. Yani ters orantılı çokluklar çarpım durumundadır. A ile B ters orantılıysa A çarpı B K'ya eşittir. X ile Y ters orantılıysa X çarpı Y K'ya eşittir. A ile B ters orantılı. Örnek. altı işçi bir işi altı saatte yapmaktadır. Bu işin iki saatte bitirilmesi için kaç işçiye daha ihtiyaç vardır? altı işçi işi altı saatte yapıyor. Aynı işi iki saatte bitirmek için kaç işçi gerekiyor onu bulalım. X işçi, işçi olsun. Süre kısalırsa işçinin artması gerekiyor. Daha az sürede daha fazla iş yapılabilmesi için işçinin işçi sayısının artması gerekiyor. Demek ki burada ters orantı vardır. Saat azalırken işçi artıyor. Ters orantıda soldan sağa doğru normal çarpıyoruz. Doğru orantıda çapraz içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ama ters orantıda soldan sağa doğru çarpıyoruz. Bunları çarptığımızda burada ters orantı var. T O diyelim. altı çarpı altı eşittir x çarpı iki olur.
altı kere altı otuz altıdır. X çarpı iki iki x'tir. Çarpma durumundaki ikiyi karşıya bölme olarak attığımızda x eşittir otuz altı bölü ikiden on sekiz işçi olur. Demek ki bu işin iki saatte bitirilmesi için on sekiz işçiye ihtiyaç vardır. Zaten altı işçimiz vardı. altıdan on sekiz çıkarırsak, on sekizden altıyı çıkarırsak on sekiz eksi altı on iki işçiye daha ihtiyaç vardır. Demek ki cevabımız on iki. Örnek. altı ve dokuz yaşlarındaki iki kardeş yüz seksen lirayı yaşlarıyla ters orantılı paylaştıklarında büyük kardeş küçüğünden kaç lira fazla almış olur? Yaşı küçük olan fazla alıyor, yaşı büyük olan az alıyor. Çünkü bunlar ters orantılı paylaştırılıyor. Kişilere X ve Y diyelim. X ve Y alınan paralar olsun. Lira olsun. Yani altı yaşındaki X lira alsın, dokuz yaşındaki Y lira alsın. Demek ki yaşıyla ters orantılıysa çarpıyoruz. Çarpma durumundadır. altı çarpı X yazıyorum. Aynı şekilde dokuz ile Y ters orantılı olduğu için bunları çarpıyorum. dokuz çarpı Y yazıyorum. Bu orantı sabiti K'ya eşit. Buradan X ve Y'yi bulabiliriz. K cinsinden X eşittir. altı karşıya bölme olarak geçer. K bölü altı olur. Y'yi de bulabiliriz. Yine dokuz karşıya bölme olarak geçiyor. Y eşittir K bölü dokuz olur. X lirayla Y lirayı topladığımızda yüz seksen lira etmesi gerekiyor. X artı Y eşittir yüz seksen. X yerine K bölü altı ve Y yerine K bölü dokuz yazıp topluyoruz. Kesirle toplama yaparken payda eşitlememiz lazım. Paydalarımız altı ve dokuzdur. altı ile dokuzu ortak katıyla eşitleyebiliriz. Yani otuz altı ile eşitleyebiliriz. altının altıyı altı ile çarptığımızda, dokuzu dört ile çarptığımızda otuz altı eder. altı çarpı K altı K bölü altı kere altı otuz altı artı dört çarpı K dört K bölü dört kere dokuz otuz altı. Paylaştıktan sonra payları toplayabiliriz. altı K dört K daha on K yapar. on K bölü otuz altı eşittir yüz seksen lira. on ile yüz sekseni sadeleştirirsek on sekiz kalır. K'yı bulabiliriz. K eşittir otuz altı karşıya çarpma olarak geçiyor. on sekiz çarpı otuz altıdır. Şimdi aradaki farkı soruyor.
Kardeşim birisi K bölü altı lira almıştı. Diğeri K bölü dokuz lira almıştı. Büyükten küçük sayıyı çıkardığımızda, yani K bölü altıdan K bölü dokuzu çıkardığımızda kaç lira fazla aldığını bulmuş olacağız. Yine payda eşitleyelim. altı ile dokuzun ortak katı otuz altı idi. altıyı altı ile dokuzu dört ile çarpıyorum. altı çarpı K altı K eksi dört çarpı K dört K bölü altı kere altı otuz altı eşittir. altı K'dan dört K çıkarsak iki K bölü otuz altı olur. K yerine bulduğumuz sayı yazarsak iki çarpı on sekiz çarpı otuz altı yazıyorum. on sekiz çarpı otuz altı bölü otuz altı. otuz altıları sadeleştiriyorum. iki çarpı on sekizden cevabımız otuz altı oluyor. Demek ki küçük kardeş büyük kardeşten otuz altı lira fazla para almıştır. Bileşik orantı. İçinde üç ya da daha fazla oran bulunduran orantılara bileşik orantı denir. X sayısı Y sayısıyla doğru, Z sayısıyla ters orantılı ise X çarpı Z bölü Y eşittir K olur. Yani X ile Y doğru orantılıysa bunlar bölme konumundadır. X bölü Y yazarız. Ama Z ile X ters orantılıysa X ile Z'yi çarparız. X çarpı Z yazarız. Yani X çarpı Z bölü Y ya da X bölü Y çarpı Z şeklinde bir oran yazarız. Oran da K orantı sabitine eşit. Burada X artarken Y de artar ama Z azalır. K sabit olmak üzere X azalırken Y de azalır ama Z artar. Şimdi konuyla ilgili problemler çözelim. Doğru orantı ve ters orantı ile ilgili problemler çözüyoruz. Birinci soru. Günde yedi canlı ders yapılıyorsa haftada ve ayda kaç canlı ders yapılır? Bir günde yedi ders yapılıyor. Bir haftada yedi gün var ancak hafta içi yapıldığı için, hafta sonu yapılmadığı için beş günde diyoruz. beş günde X ders yapılsın. Burada gün sayısı arttığında ders saati artacağına göre doğru orantı vardır. Yani içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Çapraz çarpıyoruz. D O doğru orantı diyelim. bir kere x, bir çarpı x eşittir beş çarpı yedi diyoruz. Buradan x'i beş kere yedi otuz beş buluyoruz. Demek ki otuz beş ders yapılır. Haftada otuz beş ders. Ayda kaç ders olduğu soruluyor. Bir haftada otuz beş ders yapılıyorsa bir ayda, bir ayda dört hafta vardır. dört haftada Y ders diyelim. Yine doğru orantı var. Hafta sayısı arttığı için ders saati artacağından içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Doğru orantı. Y çarpı bir, bir Y eşittir dört çarpı otuz beş yapar. dört çarpı otuz beş. Buradan y'yi dört çarpı otuz beş yani yüz kırk olarak buluruz. yüz kırk ders yapar. İkinci sorumuz. Boş bir havuzu dört musluk dokuz saatte doldurduğuna göre on iki musluk kaç saatte doldurur? dört musluk dokuz saatte dolduruyor. on iki musluk x saatte doldurur. Musluk sayısı arttığında daha hızlı dolacağı için süre kısalır. Demek ki burada ters orantı vardır. Muslukla saat arasında ters orantı olduğu için içler dışlar değil de soldan sağa doğru çarpıyoruz. Ters orantı var. dört çarpı dokuz eşittir on iki çarpı x olur. on iki x. X eşittir dört çarpı dokuz otuz altıdır. on ikiye karşıya bölme olarak gönderiyorum. otuz altı bölü on iki üç olarak buluruz. Yani üç saatte doldurur. Bakın musluk sayısı arttığı için saat sayısı, saat süresi kısalmış oldu. Süre kısaldı. dokuzdan üçe düştü. Üçüncü soru. sekiz işçi sekiz saat çalışarak altı yüz kırk metre kumaş dokuyorsa aynı nitelikteki on işçi günde üç saat çalışarak kaç metre kumaş dokur? sekiz işçi sekiz saat çalışarak altı yüz kırk metre kumaş üretiyor. on işçi günde üç saat çalışarak üç saat çalışarak kaç metre x metre kumaş üretir? Ne yapıyoruz? Aynı birimde olanları alt alta yazıyoruz. Burada bileşik orantı vardır. Bakın üç tane değişken var burada. O yüzden burada bileşik orantı var. ikiden fazla olduğu için. İşçi ile saat arasında nasıl bir orantı vardır? İşçi arttıkça süre kısalır. Ters orantı vardır. İşçi sayısıyla çalışılan süre ters orantılıdır. Saat ile kumaş arasında nasıl bir orantı vardır? Süre ile kumaş arasında doğru bir orantı vardır. Süre azalırsa üretilen kumaş miktarı da azalır. Yani doğru orantı vardır. Çapraz çarpıyoruz. Şurada ters orantı, burada doğru orantı vardır.
Okları takip ederek sayıları çarpalım. sekiz ile sekizi çarpıyoruz. sekiz çarpı sekiz. sekiz ile de x'i çarpıyoruz. sekiz, sekiz x. Şu yolu, yolu takip ediyoruz. Eşittir. on ile üçü çarpıyoruz. on çarpı üç. üç ile de altı yüz kırkı çarpıyoruz. on, üç, altı yüz kırk. Bu, bu yolu takip ediyoruz. altı yüz kırk. Bu denklemden x'i bulabiliriz. sekiz kere sekiz altmış dört çarpı x altmış dört x eşittir. üç çarpı on otuz çarpı altı yüz kırk. Çarpma durumundaki altmış dört karşıya bölüm olarak geçer. X eşittir otuz çarpı altı yüz kırk bölü altmış dört. altı yüz kırk altmış dörde bölersek altmış dört ile sadeleşir, on kalır. Şurada on kalır. on çarpı otuz da üç yüz metre kumaş yapar. Not. Bir orantıda paylar ve paydalar kendi arasında toplanabilir. Örneğin A bölü B ile C bölü D eşit olsun. Bu orantı K'ya eşit olsun. K orantı sabiti. Payları toplayabiliriz. Yani A ile C'yi toplarsak A artı C olur. B ile D'yi toplarsak B artı D olur. Yine ne yapıyor? Orantı değişmiyor. K'ya eşit. Örneğin A bölü B kesrinin payla paydasını M ile çarpalım. A çarpı M bölü B çarpı M oldu. Oran değişmez. Çünkü kesirlerde payda ve payda, pay ve payda aynı sayıyla çarpılabilir. C'yi de C bölü D'yi de eksi N ile çarpalım. Eksi N çarpı C eksi N çarpı D olur. Yine kesir değişmeyeceği için bu oran da değişmez. Şimdi payla paydayı toplayalım. A M eksi N C bölü B M eksi N D olur. Yine orantımız değişmiyor. Hep K'ya eşit. Demek ki payla paydayı toplayıp orantıyı değiştirebiliriz ya da payla paydayı herhangi bir sayıyla çarpıp diğer oranla toplayıp çıkarabiliyoruz. Orantı sabitimiz değişmiyor. Soru. A bölü B eşittir C bölü D eşittir dört bölü yedi orantısı verilmiş. Buna göre A eksi iki C bölü B eksi iki D kaçtır? Birinci oranımızı aynen yazıyorum. A bölü B eşittir. İkinci oranımızı da eksi iki ile çarpıyorum. Payla paydayı eksi iki ile çarparsam eksi iki C bölü eksi iki D olur. Şimdi payla paydayı kendi arasında toplayabiliriz. Orantımız değişmeyecektir. A ile eksi iki C'yi toplarsak A eksi iki C, B ile eksi iki D'yi toplarsak B eksi iki D olur. Orantımız yine dört bölü yedi orantı sabitine eşit. Yani cevabımız dört bölü yedi olur.
Beşinci soru. A üç ile B dört ile C beş ile orantılıdır. Bu sayıların toplamı otuz altı ise A artı B kaçtır? Sorularda orantılı diyorsa bu doğru orantılıdır anlamına geliyor. Yani ters orantı diye belirtmiyorsa bunu biz doğru orantı kabul ediyoruz. A üç ile orantılıysa A bölü üç yazarız. Çünkü doğru orantıda bölü olarak yazılıyordu. B dört ile orantılıysa B bölü dört yazarız. C de beş ile orantılıysa C bölü beş yazarız. Bu orantı K orantı sabitine eşit olsun. A'yı bulalım. A eşittir. üç K çarpma olarak geçer. üç K. B bölü dört K'ya eşit. dört karşıya çarpma olarak geçiyor. K çarpı dört dört K olur. C eşittir. C de C bölü beş K'ya eşitti. beş karşıya çarpma olarak geçer. beş çarpı K beş K olur. Yani A üç ile B dört ile C beş ile orantılı diyorsa A üçün katı, B dördün katı, C beşin katı gibi düşünebiliriz. Bunların toplamı yani A artı B artı C otuz altı olması gerekiyor. Toplayalım. üç K artı dört K artı beş K. otuz altı eşittir. üç K, dört K daha yedi K, beş K daha on iki K olur. Buradan on iki çarpım durumunda olduğu için karşıya bölüm olarak geçer. K'yı otuz altı bölü on iki yani üç olarak buluruz. K'yı bulduktan sonra A artı B'yi bulabiliriz. A artı B eşittir. A yerine üç K yazıyoruz. B yerine dört K yazıyoruz ve bunları topluyoruz. üç K artı dört K yedi K'dır. K yerine üç yazdığımızda yedi çarpı üç yirmi bir olarak buluruz. Altıncı soru. Yanda içinde farklı miktarlarda vişne suyu bulunan iki özdeş şişe verilmiştir. Birinci ve ikinci şişelerdeki vişne suyu miktarları sırasıyla üç ve dört ile doğru orantılıdır. Bakın birinci şişede daha fazla vişne suyu var. dört ile orantılı. İkinci şişede daha az vişne suyu var. üç ile orantılı. Birinci ve ikinci şişelerin boş kısımları sırasıyla sekiz ve beş ile ters orantılıdır. Buna göre şişe, birinci şişenin dolu kısmı ile ikinci şişenin boş kısmının oranı kaçtır? Birinci şişenin dolu kısmına A diyelim. İkinci şişenin dolu kısmına B diyelim. Birinci şişenin boş kısmına C diyelim. İkincinin boş kısmına D diyelim. Burada bunlar özdeş şişeler olduğu için A ile C'nin toplamı A artı C eşittir B artı D olması gerekiyor.
Şimdi bakalım. Birinci şişenin dolu kısmı dört ile, ikincinin de dolu kısmı üç ile orantılı. Yani A ile B dört ile üç ile orantılı. Doğru orantıysa bunları bölüm durumunda yazıyoruz. A dört ile B de üç ile orantılı. Bu orantı sabitimiz K olsun. Buradan A ve B'yi bulabiliriz. dört karşıya geçiyor. A eşittir dört K. Aynı şekilde üçü de karşıya çarpma olarak atıyoruz. B eşittir üç K. Şimdi C ve D'ye bakalım. Boş kısımlar sekiz ile ve beş ile ters orantılıydı. Demek ki C sekiz ile ters orantılıysa çarpma durumundadır. C çarpı sekizdir. Eşittir. D de boş kısmı beş ile orantılıydı. beş çarpı D'dir. Orantı sabitimiz P olsun. C'yi bulabiliriz. C eşittir. sekiz karşıya bölüm olarak geçer. P bölü sekiz. D'yi bulabiliriz. Yine çarpım durumundaki beşi bölme olarak atıyorum. P bölü beştir. D eşittir. P bölü beştir. Şimdi ne yapıyorum? Şu denklemi yazıyorum. A artı C eşittir B artı D olması. Çünkü bunların toplamlarının eşit olması gerekiyor. A yerine dört K yazıyorum. dört K artı C yerine P bölü sekiz yazıyorum. P bölü sekiz eşittir. B yerine üç K artı D yerine P bölü beş yazıyorum. Burada P'leri eşitliğin sağ tarafına, K'ları da sol tarafına aldığımızda dört P, dört K'dan üç K çıkar, çıkarırız. K kalır. P artı beşten de P, P bölü beşten de P bölü sekiz çıkarıyoruz. P bölü beş eksi P bölü sekiz. Burada payda eşitlersek K eşittir sekiz çarpı P sekiz P eksi beş çarpı P beş P olur. Paydamız da beş kere sekiz kırk olur. sekiz P'den beş P çıkarırsak üç P bölü kırk buluruz. K'yı da bulduk. Bize sorulan kısım birinci şişenin dolu kısmı. Birinci şişenin dolu kısmı A'dır. A'nın ikinci şişenin boş kısmı. İkinci şişenin boş kısmı D'ye oranı soruluyor. A bölü D soruluyor. A'yı dört K bulmuştuk. A yerine dört K yazıyorum. D yerine P bölü beş yazıyorum. P bölü beş. Yine bölme durumundaki ifadeyi ters çevirip çarpma olarak gönderirsek beş bölü P ile çarptığımızda beş kere dört K yirmi K bölü pardon yirmi K bölü P yapar.
Şunu ifadeden kırk K'yı bulabiliriz. kırk K çarpma olarak geçer. kırk K eşittir üç P olur. kırk K yerine üç P yazabiliriz. Bize yirmi K lazımdı. yirmi K bölü P ifadesinde payla payda iki ile çarptığımızda oran değişmeyecektir. iki katı kırk K bölü iki P olur. kırk K yerine üç P yazıyorum. üç P bölü iki P olur. Burada P'ler sadeleşir. Geriye üç bölü iki kalır. Demek ki A bölü D oranı üç bölü ikiye eşit. Yedinci soru. Bir çita yüz yirmi metreyi dört virgül bir saniyede, bir antilop elli metreyi iki virgül bir saniyede koşabilmektedir. Hangisi daha hızlı olduğunu bulunuz. Çita yüz yirmi metreyi dört nokta bir saniyede, antilop ise elli metreyi iki virgül bir saniyede koşuyor. Metre ile saniye doğru orantılıdır. Metre artarsa, yani yol uzarsa süre uzayacağı için ya da yol kısalırsa zaman kısa olacağı için bunlar doğru orantılıdır. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bakalım çitanınki ile antilop'unkinde hangisi büyük geliyor? Çitanınkine bakalım. yüz yirmi ile iki virgül bir çarpıyorum. yüz yirmi çarpı iki virgül bir. Antilop'taki elli ile dört virgül biri çarpıyorum. elli çarpı dört virgül bir. yüz yirmi ile iki virgül biri çarptığımızda iki yüz elli iki yapar. elli ile dört virgül biri çarptığımızda iki yüz beş yapar. iki yüz elli iki iki yüz beşten büyük olduğuna göre çitanın hızı antilop'tan büyüktür. Demek ki çita daha hızlıdır. Sekizinci soru. altı yüz on milimetre uzunluğunda bir demir çubuk ikisinin uzunlukları iki ve üç ile doğru orantılı, diğerinin uzunluğu on iki ile ters orantılı olacak şekilde üç parçaya ayrılıyor. Buna göre en uzun parça kaç santimetredir? Demir çubuk üç parçaya ayrılıyor. Bu parçalara A, B ve C diyelim. A iki ile doğru orantılı. A bölü iki olarak yazıyoruz. B üç ile doğru orantılı. B bölü üç yazıyoruz. C de on iki ile ters orantılı. C çarpı on iki yazıyoruz. Yani oran doğru orantıları bölüm olarak, ters orantıları çarpım olarak yazıyoruz. Bunları eşitlersek bu bileşik orantı elde ediyoruz. Bu orantının değeri, orantı sabitimiz K olsun. Buradan A, B, C yazabiliriz. A'yı iki çarpı K olarak A eşittir iki K olarak yazabiliriz. B'yi üç çarpı K olarak yazabiliriz. B eşittir üç K.
C'yi de on iki bölümü olarak geçiyor. K bölü on iki olarak yazabiliriz. C eşittir K bölü on iki yazabiliriz. üç parçanın toplamı altı yüz on milimetre olması gerekiyor. A artı B artı C eşittir. A yerine iki K artı B yerine üç K artı C yerine K bölü on iki yazıp topladığımızda üç K iki K daha beş K yapar. Payda eşitleyelim. on iki ile beş K'yı çarparsak altmış K, bir K daha altmış bir K bölü on iki olur. Bu toplam bize altı yüz on milimetre verilmiş. Buradan K'yı bulabiliriz. altmış bir K eşittir. on iki karşıya çarpma olarak geçer. altı yüz on çarpı on iki. altmış bir karşıya bölüm olarak geçer. K eşittir. altı yüz on çarpı on iki bölü altmış bir olur. altı yüz onu altmış bire bölersek on olur. on ile on ikiyi çarptığımızda yüz yirmi olur. K'yı bulduk. K'yı bulduktan sonra A'yı, B'yi ve C'yi bulabiliriz. K yerine iki yüz on yazarsak A, B, C'yi bulabiliriz. En uzun parça soruluyor. A, B, C'ye baktığımızda C en kısa parçadır. Çünkü K'yı on iki parçaya bölüyoruz. A ortanca parçadır. B ise en uzun parçadır. Çünkü K'nın üç katı verilmiş. Demek ki B en uzun parça. O B uzunluğu da K'nın üç katıdır. üç çarpı K. K yerine yüz yirmi yazarsak üç çarpı yüz yirmi, o da üç yüz altmış milimetre yapar. Bize kaç santimetre olduğu soruluyor. Milimetreyi ona böldüğümüzde santimetreyi buluruz. üç yüz altmış ona bölersek B eşittir üç yüz altmış bölü on, otuz altı santimetre olarak buluruz. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.